Bakara iki yüz yirmi sekiz. Vel mutallakatu yatarabbasna bi enfusihinne thalathete kuru'in ve la yehillu lehunne en yektumne ma halakallahu fi erhamihinne in kunne yu'minne billahi vel yevmil ahiri ve bu'uletuhunne ahakku bireddihinne fi zalike in aradu islahan ve lehunne mislu'llezî aleyhinne bil ma'ruf ve lirricali aleyhinne derece. Vallahu azizun hakim. Eşleri tarafından boşanmış hür kadınlar kendileriyle cima edilmiş olmaları ve hayız görür durumda bulunmaları şartıyla üç hayız ve aralarındaki temizlikler süresince evlenmeksizin kendi kendilerine beklerler. Allah'ın rahimlerinde yaratmış olduğu çocuk ve hayız gibi şeyleri gizlemeleri kendileri için helal olmaz. Eğer onlar Allah'a ve o son güne, ahirete inanıyor, inanıyor olduysalar böyle bir şey yapmazlar. Çünkü Allah'a ve ahirete iman bu gibi büyük günahlara karşı cesareti kırar. İşte sana şayet koca dönmek istediği halde kadın aksilik ederse onların kocaları da eşlerine zarar vermek gibi kötü bir niyet taşımayıp aralarında bir düzeltme yapmak isterlerse bu üç hayızlık iddet müddeti zarfında kendilerini nikahlarına döndürmeye tamamen hak sahibidirler. Bu nedenle erkeğin sözü kadınınkine tercih edilir ama bu müddet geçip eşlerine ricat etmemeleri durumunda bir talak kesinleşmiş olacağından erkeğin kadını nikaha zorlama hakkı kalmaz. O kadınların üzerlerinde erkeklere ait bulunan hakların bir benzeri dinen ve örfen kabul edilen ma'ruf yol ile o kadınlar lehine erkekler üzerinde bir mesuliyet olarak mevcuttur. Bu nedenle kadının kocasının meşru emir ve yasaklarına boyun eğip itaat etmesi gerektiği gibi erkeğin de kadına ait mehir, nafaka, güzel geçim ve zarardan koruma haklarını gözetmesi gerekir. Erkekler içinse onlara karşı hak ve fazilette üstün bir derece vardır. Allah hiçbir hükmüne itiraz edilemeyecek kadar güçlü bir azizdir. Doğru ve güzel olandan başkasını emretmeyen bir hakimdir. Erkeğin şahitliğinin iki kadına denk olması, mirastan tam hisse alması, diyet ödemekle mükellef tutulması, öldürülmesi halinde diyetinin tam olması, imamlık ve kadılığa seçilmesi, karısını boşayabilmesi, ric'i talakla boşadığında geri alabilmesi, üstüne evlenebilmesi gibi konular bu üstün derecenin izahına birer örnek teşkil etmektedirler.